Örümcek Adam ve Batman. Tabakta ne var oynayacağız? Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım kaldırın tabakları. Ne çıkmış?
Çok heyecanlıyım.
Aa, kek çıktı Batman'e.
Çok heyecanlı.
Örümcek Adam biber çıktı. Ye bakalım biberi.
Yemek.
Ne de yemeyeceksin? Yiyeceksin mecbur. Evet. Bakalım tadına baktın mı? Acılandın mı? Acı değil mi? <laughs> Örümcek Adam biberi yedi. Evet, Batman de çikolatasının tadına bakıyor kekinin.
Hı, değil.
Nasıl? Çok güzel değil mi?
Acı, acılandı.
Örümcek Adam da tadına baktı. Acılanmış çünkü. Yedin mi ki acılanacaksın? Ne yapalım, hadi diğer malzememize geçelim. Evet, tabaklarınızı kaldırın bakalım. Bir, iki, üç. Aa!
Aa!
Örümcek Adam'a şeker çıktı. Batman'e de sarımsak çıktı.
Açamıyor. Açamıyor. Yanmıştı.
Acılanmadın mı?
Ben ben ye, yemek.
Ne oldu? <laughs> Acılandın mı? Örümcek Adam şekerini yiyor. Batman de sarımsak. Evet bakalım yiyin. Batman acılandı. Evet, ne oldu? Acılandın mı? Acılandın. Ay acılandı. <laughs> Örümcek Adam şekeri sevdi. Çok güzel değil mi şeker? Hmm, çok lezzetli. Batman ne oldu? Batman acılandın mı? Batman hareket.
Yanıyor.
Aa, yandı. Git su iç, koş koş su iç, koş koş. Evet, diğer malzememize geçiyoruz. Hadi kaldırın bakalım tabakları. Ne çıktı? Domates çıktı, elma çıktı. Çok lezzetli, ikisi de çok sağlıklı. Hadi yiyin bakalım. Örümcek Adam elmayı çok sevdi. Batman? Batman de domatesi çok sevdi.
Hı.
Nasıl? İkisi de sağlıklı.
Ama bu sağlıklı değil.
Ne yapalım o zaman? Diğer malzememize geçelim. Evet, hazır mıyız? Bir, iki, üç. Kaldırın bakalım. Aa, Batman'e biber çıktı. Örümcek Adam. Seviyor musun örümcek adamını? Sosis çıktı. Isırdın ama acı olabilir. Tatlı değil o. Evet, Batman biberi yiyor. Örümcek Adam zaten sevdi. Değil mi? Sevdin mi örümcek adam? Sosis sevdi. Batman sevmedin mi? Ha, sevmedin mi? Ne oldu? Yine mi acılandın? Acılandın mı yine? Ha? Acılanmadın mı? Çok mu kötü? Aa, sağlıklı ama. Acı değil mi?
Acı ya, acıydı o.
Değil ama bana acı gelmedi.
Acıydı. Acı değil mi? Isır bakalım. Oo, kocaman ısırdın. Şimdi acısı gelir. Gelmedi mi? Aa, tatlı bibermiş ya o. Örümcek adam halinden memnun. <laughs> Bitirmiş bile, gördün mü? <laughs>